Geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın.
Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Tekman'da sel vuran köyleri ziyaret etti. Erzurum'un Tekman ilçesinde sağanak yağış sele dönüştü. İlçeye bağlı Mollamehmet, İncesu, Karlıca, Turnagöl ve Işıklar mahallelerinde sel felaketi yaşandı. Evler, ahırlar sularla doldu, araçlar hasar gördü. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, beraberinde Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Zafer Aynalı ve ilgili kurum müdürleriyle sel bölgesine gitti. Vali Çiftçi, köylerde incelemelerde bulundu, köylülerden bilgi aldı. Gerekli tüm tedbirlerin alınacağını, can kaybının yaşanmamasının sevindirici olduğunu belirten Vali Mustafa Çiftçi, mahalle sakinlerine geçmiş olsun dileklerini iletti.
Geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın.